Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza yine tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine böyle kahvaltıyla açtım videoyu. Ee, böyle gelişigüzel bir e, kahvaltı hazırladık. Kahvaltıya sucuklu yumurta yaptık bugün. Ee, mis gibi de kokuyor zaten şu anda. Biz şimdi kahvaltımızı yiyeceğiz, sonra tekrardan görüşürüz. O zaman bize afiyet olsun. Ben şimdi banyoya geldim ve bu dünkü yarım kalan nevresimlerimi şöyle makineye atacağım. Bunları da atayım hepsini. Ee, dün işte akşam bayağı geç olmuştu ve bunlar bugüne kaldı. Şöyle yapayım. Nevresimler bu kadar. Şimdi e, son olarak da şu yumuşatıcımdan koyayım. Bu kadar yeterli. Ve başlata basıyorum. Bu şey arkadaşlar, bu saat iki otuz dört gösteriyor ya burada. Bu içindeki çamaşıra göre bu saati kendisi ayarlıyor sonradan. Yani iki buçuk saat boyunca böyle yıkanmıyor. Makinenin kendisi ayarlıyor saatini. Ee, bazen bir buçuk saat, işte bazen bir kırk beş, iki saate çıkabildiği oluyor. Böyle kendisi ayarlıyor. Bu şekilde nevresimlerimi de makineye attım. Şimdi gideyim bir tozlar alayım. Ee, sonra evi, evi sileyim. Dün silmemiştim biliyorsunuz ki. Ee, evi sildikten sonra da yemeğime bakarım. Ne kadar yemeğim var ona bakarım. Eğer işte azsa biraz daha yemek yaparım. Onu düşünürüm falan. Hatta şunu şöyle Şu e, Farmasi'nin çok amaçlı temizleyicisi. Şimdi ben gideyim tozlarımı alayım. Hatta tozları da birlikte alalım. Şöyle bir şey de var. Bunu işte mesela günlük acilen kullanmam gerekirse bunu kullanıyorum. İşte toz almada falan bunu kullanıyorum. Ya da mutfak kapaklarımı silmek için bile bunu kullanıyorum bazen. İşte mutfak ara fayanslar falan var ya, onları falan böyle acilen silmem gerekirse bununla şipşak hemen hallediyorum. Bu o yüzden elimin altında gerçekten çok işime yarıyor. Sizlerin de çok işine yarayacaktır. Bir alın deneyin. Kokusu zaten e, limon kokulu olduğu için efsane, gerçekten çok güzel kokusu var. Siz de deneyin, zaten ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi ben böyle elemanlarımı alayım. Tozumu almaya gideyim. O zaman görüşürüz. Şimdi tozumu almaya başlayacağım. E, salondan başlıyorum çünkü biraz önce Kaan'ı uyuttuğum için yatak odasında Kaan yatıyor. Oranın kapısını kapattım. Orayı daha şu anda ellemeyeceğim. E, buraları halledeceğim. Yatak odası dışında her yerin tozunu alacağım ve yerlerini sileceğim. Hatta birlikte yaparız. Bu suyumun içine biraz beyaz sirke koydum ve birazcık da çok az da şu beyaz sabun kokulu çok amaçlı temizleyicimden koyacağım içine birazcık. Bu sadece arkadaşlar bu toz almada değil de işte halıda, koltukta falan da kullanabilirsiniz. Hatta ben daha önce koltuktaki Kaan'ın böyle tükenmez kalemle çizdiği koltuktaki o çizgiyi şu çok amaçlı temizleyicimle iki dakika, hatta iki dakika bile sürmedi yani birkaç saniye içerisinde e, o çizgiyi silmiştim yani bununla efsane bir şekilde. E, onu da sizlerle paylaşmıştım. Sizlerin biliyor olması gerekiyor bunları. Şimdi tekrar paylaşacağım ama bu sefer e, tozları alırken paylaşayım dedim. Hiç bunu yapmadığımı fark ettim. E, bugün de tozları alacağım. Hatta koltuğun da birkaç silinmesi gereken yerleri var. Onu da beraber sileriz belki. Şimdi o zaman vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Çünkü Kaan birazdan uyanır. O uyanmadan bir çorba yapmam lazım. Çünkü çorbam yokmuş. Evet, o yüzden hemen başlıyorum. Ben kovamın içine çok amaçlı temizleyicimden koydum. Hatta koyarken de işte Instagram'da story çektiğim için e, burada göremediniz maalesef ki. Zaten Instagram'dan takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. E, bunun içine çok az miktarda koymama rağmen bakar mısınız? Bayağı bir köpürüyor zaten. E, şimdi ben tozlarımı almaya başlayacağım.
Benim işlerim bitti çok şükür ve şöyle banyodan başlamak istedim. E, banyoyu genel olarak duvarlarıyla birlikte güzelce temizledim. Şöyle yaklaştırayım, hatta misler gibi oldu. Bu şekilde bir tane havlu asınca zaten bitiyor. Yerleri de yıkamıştım. Şu anda kurudu, artık paspası da serebilirim buraya. Ve burası bu şekilde. Ve buranın paspasını da serdim. Tamamen burası bitti artık. Ve şöyle gelelim buraya. Burası da misler gibi tertemiz oldu. Gördüğünüz gibi burası da tamamen bitti arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gelelim Kaan'ın odasına. Kaan'ın odası da bitti. Her tarafı tertemiz oldu. Gösterecek bir şey, bir şey de yok aslında. Ama yine de şöyle bir mini bir ev turu yapayım istedim sizlere. Bu şekilde. Burası da böyle. Ve geldik salona. Salon da bu şekilde. Şu anda Kaan uyuduğu için e, çok ses yapmamaya çalışıyorum. Umarım inşallah sesim size geliyordur. Şöyle burası da gördüğünüz gibi tertemiz. Çok şükür işlerim bitti. Ama ne yalan söyleyeyim, ben de bittim. Gerçekten. İnşallah böyle göstererek sizin başınızı da döndürmüyorumdur. Ve burası da bu şekilde.
Böyle. Ve en sonunda da mutfağa geldim. Şimdi birazdan kendime farmasinin Smartform çayından yapacağım. İşte ondan sonra banyo yapacağım derken biraz zaman geçer, sonra yatarım zaten. Biraz önce suyunu koydum. Hatta şu anda kaynamak üzere. Şöyle elime de kocaman bardakta su aldım. Bayağı da susadım. Boğazım kurudu resmen. Ee, suyumu içerken de dedim ki videoyu artık kapatayım. Bayağı bir uzadı galiba bu video. İşte sonunda o e, yapacağım yapacağım diye ertelediğim o banyo temizliğimi yaptım. Çok şükür yaptım, bitti. Evimi de tertemiz yaptım çok şükür. E, yarın işte giderken temiz bırakmak istiyorum evi. E, bir mutfak yarın e, tekrardan elden geçiririm burayı da. Sonra bir şey kalmıyor zaten. Yaptığım değişik bir şey yok aslında ama bunlarla uğraş derken bayağı bir yoruldum gerçekten. Hatta banyo temizliği beni bayağı bir yordu. Ben artık burada videoyu kapatayım çünkü bayağı da geç oldu. Saat on ikiye geliyor şu anda. Bu videomda dünkü e, full motivasyonlu ev süpürmesi videosunun devamı arkadaşlar. Full motivasyonlu ev temizliği videosu olacak inşallah. İnşallah sizleri de motive eder bu videom. İnşallah beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz beğeni butonuna basmayı ve kanalımıza da abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Sürpriz çekilişlerimizden, yeni videolarımızdan haberdar olmak isterseniz eğer bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Fikirlerinizi, önerilerinizi de yoruma bekliyorum. Farmasi hakkında da e, bir bilgi sahibi olmak isterseniz eğer merak ettikleriniz varsa yoruma yazabilirsiniz. Hatta e, açıklamalar kısmında benim Instagram hesabım var. Oradan D M'den de bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. E, bu şekilde. O zaman yine bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.